Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Denize yakın konumda güzel bir villa tanıtmaya geldim. Gerçekten şık bir villa izleyeceksiniz. Full eşyalı dört artı bir, üç yüz metrekare arsa içerisinde harika bir havuzumuz var. Kapalı bir kamelyamız var. Kapalı bir garajımız var. Üstü kapalı bir park alanımız var. Harika bir bahçemiz var. Ev mükemmel. Güvenlik kamera sistemi hazır. İçerisindeki eşyalı satılık bu arada. İçerisindeki bütün eşyalar sıfır. Çok güzel bir villa sahibi olabilirsiniz. beş milyon üç yüz elli bin T L'de satılık. Burası arka bahçemiz. Bu sefer arka bahçeden giriş yapmak istedim. Kocaman bir bahçemiz var. Güvenlik kamerası, alarm sistemi, her şey takılı. Duvarlar çimçitle tamamen izole edilmiş ki mükemmel bir ev haline gelmiş. Dediğim gibi arkadaşlar, geniş bir bahçe alanımız var. Harika bir havuzumuz var. Normal standartların çok üzerinde bir havuzdan bahsediyorum. yirmi yirmi beş metrekarelik bir havuz değil arkadaşlar burası. otuz otuz beş metrekare boyutunda dev gibi bir havuzdan bahsediyorum. Kocaman. Alüminyum korkulukla da çevirmişler ki evde çocuk yaşıyor büyük ihtimal, düşmesin diye. Çok da güzel olmuş. Hiçbir masrafı yok. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı, her şeyle oturulabilir bir ev. Hemen gelip taşınacaksınız. Eşyalar sıfır. Hiçbirinde deforme yok. Çok iyi bir konumda harika bir villa. Böyle bir bahçeyi tekrar buradan bir gösterir misin? Sonrasında kamelyaya bakalım. Kamelyada güzel bir yaşam alanı var. Sanki burası da bir oda gibi düşünün. Alın size beş artı bir oldu. Değil mi? Harika oldu. Çünkü her tarafını kapatmışlar. Burası da otomatik panjurlu. Tamamı otomatik panjurlu. O kadar güzel geniş bir alan ki burada zaten oturma grubu var. Artık yemek masasını buraya bırakmışlar. Burada yaz kış burada oturuyor insanlar zaten. Hiç içeriye girmiyorlar arkadaşlar. Benim de yaz kış böyle bir yerim olsa harika bir oturma alanı. Semaver çayı kışın mesela güzel gitmez mi? Harika olur. Yazın da burada televizyonu açacaksın, camları açacaksın, panjurları açacaksın. Esecek burası. Havuzuna girip çıkıp oturacaksın. Mis gibi bir yaşam alanı. Harika bir yer. Havuz da mükemmel gözüküyor. Birazdan e, ön bahçeye de bakacağız, girişe de bakacağız ama gayet kullanışlı güzel bir alanımız var burada. Otomatik panjurlu yine. Burası da ön bahçemiz. Girişimiz yine orada. Araç girişimiz veya girişimiz aynı kapıdan. Taş duvarı görüyorsunuz. Güzel bir taş duvar işçiliği var. Burası da araç park yeriniz, zaten üzeri kapatılmış. Gayet de güzel duruyor. Şık bir alan. Şöyle bir köşeye kadar git. Oradan sonra tekrar çekelim. Burada da güzel bir balkon çıkıntısı var. Saçak var arkadaşlar. Kocaman bir bahçemiz var burada da. Çok mükemmel bir bahçe. Arkaya kadar zaten başladığımız yere kadar gidiyor. Barbekümüz hazır. Salıncağımız var. Sinekliği yapılı, alüminyum korkulukları yapılı, otomatik panjurlu dedik. Her şeyle hazır bir yer. Diğer yerlerle kıyasladığımızda iki yüz elli iki yüz altmış metrekare arsaların içerisinde bitişik nizam evlere dahi artık beş milyon civarında rakamlar isteniyor. Onlarla kıyasladığımızda burası kesinlikle En üst sıralarda değerlendirilebilecek bir yer çünkü eksiksiz. Hemen gelip taşınacaksınız. Sadece kişisel eşyalarınızı alıp gelip oturacaksınız. Bu kadar da rahat bir yer. Bahçeyi gezdik. Güzel bir bahçeydi. Sıra içeride. Evet arkadaşlar, dediğim gibi mükemmel bir villa izleyeceğiz. Gerçekten güzel bir yer. Eşyalarıyla satılık. Burası girişimiz. Girdiğimizde böyle bir antremiz var. Direkt salona girmiyorsunuz. Çok büyük bir avantaj Didim'deki diğer evlerle kıyasladığımız için. Burada harika bir vestiyer alanı var. İstenirse çok güzel bir vestiyer yapılabilir. Burada bir lavabomuz var. Çıkarken mi bakalım, şimdi mi bakalım diye soracaktım ki şimdi bakalım. Böyle bir lavabomuz var. Girdiniz, elinizi yıkadınız, çıkıyorsunuz. Gayet de mantıklı. Hem salon mutfaktan da gözükmüyor. Devamında burada bir kapı bırakılmamış. Benim en sevdiğim açık planlı kapılara bayılıyorum. Salon mutfağımız var. Sol tarafta mutfak kısmı, sağ tarafta da salon kısmımız var. Dışarıdaki şemsiyenin o üst kısmını içeriye almışlar. Burada olmadıkları için. Geniş bir oturum alanı var. Harika şekilde bir L koltuğumuz var. Kişisel eşyalar dışında hiçbir eşya buradan çıkmayacak. Eşyalarıyla birlikte sahip olacaksınız. beş milyon üç yüz elli bin T L gayet de makul bir fiyat sayılabilir. Çünkü iki yüz altmış metrekare, iki yüz elli metrekare arsa içerisindeki villalara dört milyon dokuz yüz elli beş milyona sunuyoruz arkadaşlar. Düşünün. Burada kamelyası yapılmış, kocaman bir havuz var, kapalı park alanı var. Her şeyle tamamlanmış full eşyalı bir ev alacaksınız. Full eşyalı, deniz manzaralı dört artı bir. Özellikle dört artı bir. Diğerleri üç artı bir mesela. Kıyaslamaya kalkarsanız burası biraz daha karlı. Şöyle kıyaslayalım. Şöyle kıyaslayalım. Arsasını bir düşünün. Buranın arsası şu anda ne kadar? üç yüz metrekare arsa ortalama iki milyon. iki milyon, iki buçuk milyon da maliyetiniz var. Düşünün. Yine karlı olmuş olacaksınız. Yine karlı olacaksınız. Yolda da zam yeme şansınız yok. Şimdi buranın ölçülerini alalım. Buranın ölçülerini alalım. Net bir metrekare vereyim ki yurt dışından ya da şehir dışından izleyenler var. Özellikle toplamda sadece salon olarak kullanılacak alanın net ölçüsü yirmi dört metrekare. Sadece bu alandan bahsediyorum. yirmi dört metrekarelik bir kullanım alanı var. Buradan ve oradan da bahçe kısmına çıkabiliyorsunuz. üç tane zaten salon mutfakta pencere var. Üçünden de bahçeye çıkabiliyorsunuz. Buranın en güzel yanı da ne biliyor musunuz? Böyle çok güzel bir havuz görüntüsü var. Özellikle bu köşeden baktığında harika gözüküyor. Mükemmel bir havuz var burada arkadaşlar. Kocaman da bir havuz var. Şu an dolu vaziyette. İnanın hemen içine atlayasınız gelebilir buraya geldiğinizde. Hatta evi alınca ilk yapacağınız da bu olsun bence. Yerler laminat. Mutfakla salon kısmı biraz daha ayrı gibi birbirinden. Antrasit renkte dolaplarımız mevcut. Gayet güzel bir kullanımı var arkadaşlar bunların. İçerisinde bütün eşyalar da hazır. Gerçekten güzelmiş. Bak burada bir kahve fincanı buldum.
Bakar mısın şunun güzelliğine? Harika bir kahve fincanı buldum. O kadar güzel ki işlemeli. Tabi bunlar eskiden el işlemeli olanlar vardı. Şimdi böyle makineyle üretiyorlar. Granit bir tezgahımız var. Tezgah arasında da harika bir seramik seçimi olmuş arkadaşlar. Buradan da zaten dışarıya çıkabiliyorsunuz. Otomatik panjurlu tamamı artı sinekliğimiz yapılı. Zaten dış tarafı da gördünüz az önce. Gayet güzel bir yer. Eşyaların durumu da bakalım. Arçelik marka. Burada Beko marka bir buzdolabımız var. Yine Arçelik marka orada fırınımız var. Davlumbaz falan her şey yerli yerinde hala hazırda mevcut. L E D aydınlatmamız var. Tavanda komple dönen. Büyük bir yirmi dörtlük klimamız var arkadaşlar burada. Gayet de güzel duruyor. Dikkat et diyecektim, çarptım. Çok güzel bir alanımız var. Orada da yemek masamız var. Şimdi sıra geldi yukarıya. Tek tek gezeceğiz. Her yerine en ince ayrıntısına kadar bakacağız. Merdiven geniş. Bir trabzan bırakılmış buraya. Gayet de güzel bir oturum alanı var. Şurayı şöyle yaparsak ışığı da açmış olacağız. Burayı da açalım. Çıktığınızda harika bir tavan yüksekliği gözünüze çarpıyor değil mi? Mükemmel bir tavan yüksekliği var. Burada harika bir antre var. Antrenin devamında da sıralı şekilde üç tane odamız, bir kullanım banyo lavabomuz var arkadaşlar. Nereden başlayalım? Bu sefer böyle başlayalım. Burada güzel bir yatak odamız var. Bu pencereyi de açayım. Güzel bir yatak odamız var. Harika bir manzaramız var. Manzarayı göstermek için açıyorum. Aslında balkondan da görebilirdik ama buradaki manzarayı da bir görelim. Bakar mısınız? Muhteşem bir deniz manzarası var. Toplamda da on dört on beş metrekarelik bir odadan bahsediyorum. Şimdi seninle yer değişeceğiz. Seni böyle alayım, ben o tarafa geçeyim. Burada klimayı da göster. Toplamda burası on üç metrekarelik bir oda arkadaşlar. Çift kişilik bir yatak artı dolap sığdırılmış. İstenirse daha farklı bir yerleşim planı da yapılabilir. Ya da yatak biraz daha ortaya çekilebilir. Çünkü burada bir halı var. Halının yan tarafına bırakmışlar. Gayet güzel, değil mi? Şık. Odalar laminat. Odalar laminat. Süpürgelikler de yine aynı laminatın devamı. Toplamda da dediğim gibi güzel bir metrekareye sahip güzel bir ev. Eşyalı olması büyük bir avantaj dedik. Yan tarafında bir oda daha var. Burası biraz daha diğerinden küçük bir oda. Mesela bu evin yerleşim planı bence şöyle olabilirdi. Şimdi küçük ya burası. Ee, tahmini on bir on iki metrekarelik bir oda. Artı balkon var. Ya balkon içeriye dahil edilebilirdi. Eğer balkonu içeriye dahil etmeyecekseniz bile, ne güzel bir esinti oldu değil mi? Harika oldu. Şu an sıcakta. Eğer bu balkonu içeriye dahil etmeyecekseniz bile şu şekilde yapılabilirdi. Burası giyinme odası, yan taraf yatak odası olarak düşünülebilirdi. Ya da odalardan bir tanesini tam tersi olarak yapabilirdiniz. Bence daha sağlıklı olurdu. Burada da bir tane villa vardı. Tabi burası da satıldı. Bunun yanı da vardı. Yalnız o villanın altından da su geliyordu değil mi? O şeyden. Bazı yerlerden çıkıyor arkadaşlar. Yapı işte siz görmüyorsunuz ya, sonradan böyle bazı şeylerle karşılaşabiliyorsunuz.
Tabii bunu ben çoğu yerde söylüyorum. Böyle böyle oluyor diye. Şimdi burada da genel kullanım banyo lavabomuz var. Visam'ın gömme rezervuarı ve kapının arkasında da kocaman bir duşakabin var. Gerçekten güzel bir duşakabin burası da. Geniş bir alan. Seramik de çok güzel. Tertemiz. Rutubet, nem hiçbir şey yok. Bazı evlerde neden su çıkıyor biliyor musunuz? Yapılırken o yalıtım, bohçalama yalıtım yapılmıyor. Ucuza kaçıyorlar ya da bilmiyorlar. Yani şu anki durum nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Biraz daha sohbet gibi olacak. Beni yanlış anlamayın lütfen. Cebine üç yüz, dört yüz, beş yüz bin T L koyan, biraz da bankada kredi limiti olan herkes müteahhit oldu. O yüzden işte e, kalitesiz yapılar ortaya çıkıyor. O yüzden böyle sorunlar ortaya çıkabiliyor. Sıfır evde tabii ki bazı eksikler olabilir ama zeminden su almaz. Zeminden su alacaksa o ev değil kuyudur zaten. Açın kuyuyu, kuyunun içinde yüzün. Orada yaşayın yani. Öyle bir dünya yok. Alttan su almaz ev. Su alacaksa da cam kenarlarından alabilir. Ona bir şey demiyorum. Orayı gösterdikten sonra buraya da bakalım. Cam kenarlarından alabilir. Neden? Silikon düzgün çekilmemiştir. Belki seramiklerin arasından alabilir. Neden? Derz atılırken usta belki orayı unutmuştur. Belki de iyi derz atamamıştır. Çözümü vardır. Hemen çözülür. Alttan su alan evin çözümünü yapabilir misin? İmkansız. Öyle bir şey yok. Burası da on on bir metrekare büyüklüğünde bir oda. Orada da balkon var aynı zamanda. Geniş bir balkon ama çıkamıyoruz. Çok böyle eşyalar büyük büyük. Biraz daha minimal tarzda eşyalar seçilebilirmiş buraya. O yüzden buranın ışığını da yakmamız lazım. Şuradan yakacağım. Ev alırken evin dış cephesine, güzelliğine bakmayın arkadaşlar. Biraz da böyle bu ev ben aldığımda iki gün sonra bana masraf açar mı? Bu evi aldığımda sorun yaşar mıyım gibi şeyleri düşün. Şimdi burada da güzel bir odamız var. Seni şöyle alacağım. Şöyle alacağım. Çift kişilik bir yatak, klima, iki tane komodin yerleştirilmiş. Giriş kapımız burada. Şimdi burası da böyle oturma alanı gibi düzenlenmiş. Aslında bir genç odası gibi düşünün burayı. Buraya da dolap bırakılmış. Bence, bence. Şimdi fikrimi söyleyeyim. Yatak böyle konulabilir. Yerinde de olabilir. Buraya L şeklinde bir dolap yapılabilir. Giyinme alanı olur. Değil mi? Harika olmaz mı? on dört on beş metrekare. Burayı da ölçmeyeceğim çünkü L şeklinde geliyor. Net bir metrekare veremeyeceğim. Size de mahcup olmak istemiyorum. Şimdi burada da güzel bir genel kullanım banyo lavabomuz var arkadaşlar. Burası da gayet güzel. Duşakabin burada. Geniş bir duşakabin var. Basmayın, belki ıslaktır orası. Gayet güzel bir duşakabin. Gider harika olmuş. Bu tarafa doğru verilmiş. Tabii bir de teras var. Terasa nasıl çıkacağız? Teras şimdi büyük ihtimal tozlu. Ama ben sizin için Yine de çıkacağım. Sen çıkmayacaksın değil mi? Sen yine böyle bir kurtulacaksın ama ben çıkacağım. Mükemmel bir manzara var. Harika bir konumda. Klimalar zaten, motorları burada aşağıda bahçeyi biçiyorlar. Onun sesi gelebilir. Güzel bir yer arkadaşlar. Terasın üstü kapatılmış. Yanlarda kapatılarak çok şık bir yaşam alanı haline getirilebilir. Manzara mükemmel. beş milyon üç yüz elli bin T L satış fiyatıyla şu an satışta, full eşyalı. Eşyalar da iyi durumda. Şu an bu eşyalara ödeyeceğiniz rakam ortalama yüzde iki yüz bin lira arasında değişebilir. Şu an tam olarak bilmiyorum çünkü her gün zam geliyor. İki tane de depomuz var burada. Bunlar da yıkılabilir istenirse. Daha güzel bir şekilde konulabilir. Kamelyanız var. Çok güzel bir kamelya yapılmış. Bahçede zaten zaman geçiriyorsunuz. Konum güzel, yer güzel, ev güzel. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.